Selamun aleyküm. Fatma Ana'nın kanalına hoş geldiniz. Ben şimdi köpeklere tohumlarımı ekeceğim. Biraz ıslattım. Salatam patladı. Domatesim de patladı. Biber patlamadı ama ekeceğim onları. Bunları seraya dikeceğim. Siz de e, yaparsanız Mart ayı bu şimdi. Ekme zamanı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın kuvvetiyle, meleklerin yardımıyla. Allah'ım bitsin. Biz de yiyelim Allah'ım. Ağzı dualı, göğsü imanları da nasip etsin. Mevlam. Kurunun ekmesi daha kolay da. Bu biraz topak oluyor. Toprağa karıştıracağım. iki üç gün beklettim. Çabuk çıksın diye. Bu tarafa da domatesimi ekiyorum. Dışarı dikeceklerimi daha sonra ekeceğim. Sera sıcak olduğu için daha çabuk yetişiyor. Onları da dışarı dikmek istiyorum ektikten sonra. Bu pembe domates. Ektiğim biber de kahvaltı masalarında yediğimiz sivri biber. İnce.
Bunun üstüne böyle toprak, gübreli toprak dökeceğim. Tohumlar kapatasıya kadar. Bunu şimdi çiğneyeceğim ben. Şimdi bunu mermerle bastıracağım. Bu bastırılmazsa bütün bütün fideler çıkar. Çimsiz çıkar. Sağlıklı olmaz. Bunu bayağı kuvvetli gene bastıracağım. Bunlar otlanır. Onları sonra ayıklayacağım. Bunu sulamıyorum. Gübreli toprak biraz ıslak. Tohum da ıslak. Arada kuruduğu zaman ısıtacağım bunları. Bilmeyenler öğrensin. Salata ekeceğim. Zaten salatalarım pıtır pıtır pıtlamış.
Bunlar badem salata. Daha sonra dikenli sırık salatalar ekeceğim. Bu da sırık. Bunları seraya dikmek için yapıyorum. Bunları palete dikiyorum. Buradan çıkarıp istediğim yere dikeceğim. Burada da fide yetiştireceğim. Şöyle artanı da şimdi bunlara dökeceğim. Hafif hafif açıyorum bunu böyle. Tane tane dökülsün diye. Buradan alıp alıp başka yere şişireceğim bunları. Şimdi üstünü örteceğim. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Islattığım için böyle çimler birbirine girmişler.
Aynı işlemi burada da böyle yapıyorum. Hafif hafif bastırıyorum. Çimlere oturması için. Bunu da ıslatacağım. Buna da çuval örteceğim. Beni izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Bir hafta ektiğim, önce ektiğim domates tohumları bunlar. Çıkmışlar pıtır pıtır. Ufacık tohumdan yeşil yeşil fideler çıkıyor. Allah'ımıza ne kadar şükretsek azdır. Buradaki biber ektim. Bunlar daha anca patlayacaklar. Bunlar da ikinci defa ektim. Domates pıtlamaya başlamışlar. Yarısı da sivri biber ektim. Çıkacaklar Allah'ın izniyle. Ektiğim salatalar pıtlamaya başlamış. Baksanıza. Cenab-ı Allah neler veriyor bize. Size göstermek istedim. Siz de hevese gelin de siz de ekin. Her yerde köpük var. Ekin, balkonunuza koyun, olur. Allah'ın izniyle.